Dünyadaki en büyük rezervlerden birine sahip ve aynı anda ihracat adına da ciddi bir ülkemizde dünya adında bir marka oluşturuldu. Bu markaya en büyük katkıyı Fuar İzmir, İzmir Fuar sunmaktadır. Bununla alakalı ciddi yatırımlar ve büyüme devam etmektedir. Bundan dolayı da çok memnunuz.
Konusunda sektörde öncülerden birisi olduğumuzu söyleyebilirim. Özellikle Avrupa başta olmak üzere ve Brezilya yaklaşık 54 ülkeye biz ihracat yapıyoruz. Ama hedeflerimiz daha büyük. Önümüzdeki yıllarda çok daha artacağını düşünüyoruz ve hedefliyoruz.